Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your Missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeti atıcı saldırısını göstereceğim. Yeti atıcı büyü olarak da deprem ve zıplama kullanıyoruz. Yeti atıcı yarasa saldırısını göstermiştik. Şimdi depremle yapılan saldırısını göstereceğim. Koruyucu yürüteceğim. Klan savaşında iki, iki tane yapmış olduğum ve iki tane fulllemiş olduğum köy var. Diğer köyümde klan savaşında fulllemiş olduğum köy var. Onları size göstermeye çalışacağım. Diğer köyde binici madenci saldırısı yaptım. Bunda yeti atıcı saldırısı yaptım. Savaşlara geçelim. Bu köyden başladım saldırmaya. Yirmi üç numaralı köye. Belediye binası kenar kısımda gördüğünüz üzere e, cehennemleri yan yana koymuş. İki tanesi, biri çoklu, biri e, tekli olarak kaya saçarı orta kısma koymuş. Arası aslında orası yan yana olduğu için e, şu duvar olmasaydı bu kısımda belki zeppelinle şu kısmı almayı denerdim öfkeyle ama hiç öyle uğraşmadım. Bu kısımdan girdim. E, şey koruyucuyla yürümeye çalıştım. Koruyucuyu buraya attım. Kenar kısımları temizleyip şurayı her zaman ben her zaman şeyler gibi şöyle buz golemlerini ya da golemleri şuraya atıp arkasına direkt seri şekilde cadıyı atmamaya çalışıyorum. Kay, kay, kayıyor genelde sağa sola. Ben köşeleri temizliyorum golemle. Arkasına cadı atarak. Buraya da koruyucuyla rahat şekilde temizledim. Zaten koruyucu da ana orduyu takip ettiği için iç kısımla rahat şekilde ilerlemeye çalıştım. Burada dört tane deprem, bir tane zıplama aldım. Bakalım köye geç, savaşa geçelim. Ona göre anlatmaya çalışayım size. Koruyucuyu saldım, hemen arkasından meleklerini rahat şekilde orada e, X yayları da zaten koruyucuma kilitlenmedi. Kilitlenmediği için rahat şekilde gittim. Hemen uçan kışlamı sol kısmını Barbar Kral'la beraber salarak o kısmı temizleyeceğim. Rahat şekilde iki, iki kenarda açık olduğu için yani sağdan soldan saldığım ordular içeri girebilir. O, bu kısımdan kendimi açtığım koridordan içeri girmeye çalışacağım. Orta ana hat kısmı deldim depremle. Orta kısımda sağa sola e, rahat hareket etsin diye ordum. E, zıplamamı bekleteceğim biraz. Hemen kullanır kullanmaz arkasından ordularımı biraz daha temizlesin, oraya saldım hemen. Buz golemimi sardım, arkasından yeti atıcıları salar salmaz okçuyla beraber arkasından destekliyorum. Rahat şekilde zıplamamla beraber belediye binasının oraya girecekler. Özelliği bekletiyorum. Son canaza az kaldığında koruyucunun özelliğine basarak hem klan kalesinden çıkanlara hasar yemeyecek hem de orada kraliyet şampiyonu rahat şekilde aldı. Bu sıralar çok e, defa söylüyorum. Süper minyon herkes kullanmaya başladı kalede. Yani ona çok dikkatli olun. Ters yapıyor ama millet yavaş yavaş onun da çözmeye başladı. İlkten kullananlar e, tabii Bayağı bir parsel yedi. Çünkü bayağı bir e, defans kazanmaya çalıştılar. Onlarla beraber bayağı millet ters köşeye yattı ama şimdi millet hemen hemen çözmeye çalıştı. Ordunun zaten içeride bayağı bir e, darbe yedi orada. Fark ediyorsunuz dağıldı. Şu kısmı da sağ kısmı da fazla te- iyi temizlemediğim için de ordu sağ kısma kaymış oldu ama e, okçumla kraliyet şampiyonumun özelliği durduğu için, bir de zamanım olduğu için rahatım. Son kalan büyücülerimi, okçumu, ninjamı bekletiyorum burada. Cehennemin tekli olması, tekli olmaması işime yaradı. Orada tabi iskeletleri koyuyorlar cehennemlerin yanına, bir problem. Kraliyet şampiyonum çok fazla bir şey yapamadan orada harcanmış oldu. Okçu kraliçemin özelliği olması bu köyü rahat şekilde üçlememe sebebiyet veriyor. Burada kaya saçar eğer biraz daha bu problem çıkarsaydı okçuma büyük olasılıkla bu köyü üçlenmeyecekti ama okçumun özelliği rahat şekilde bu köyde üç yıldız almamı sağladı. Orada duvara takıldı. Yani bu köyden üç yıldız çıkarmam iyi olmuş. Çünkü hani fark ettiyseniz kenar kısımları dağıldığı zaman, şu ortayı iyi temizlemediğiniz zaman köyün ya köyü yüzde doksan dokuz fullleyemiyorsunuz zaten. Rahat şekilde bu köyden de üç yıldız almış olduk böylelikle. Diğer bir saldırıma geçelim. otuz dört numaraya saldırdım. Yine aynı yeti atıcı üç tane cadı aldım. Burada da aynı şey yapacağım ama burada başta şöyle göstereyim bir saniye. Burada koruyucumu yine sol kısımdan attım, temizliyorum ama diğer köyün fark ettiyseniz diğer köy bu kısımdaydı. Bu tam tersi e, yönü bu tarafa çevrilmiş. Yine belediye binasına yakın taraftan gireceğim. E, depremimi üç tane burada şey olduğu için zıplama kullanmayacağım burada. Zıplamayı şu köşelere de atmayacağım. Çünkü ordum yani bu sağ ya da sol ya da sağ kısma dağılmasın diye iç kısmı halletmek istiyorum. Ee, iç kısmı hallettikten sonra kraliyet şampiyonumu ya sağ koridordan yürüteceğim ya da sol koridordan yürüteceğim. Çünkü rahat şekilde bu kısımları tek başına kraliyet şampiyonum alacaktır. Öncelikle depremimi şurada kullandıktan sonra zaten e, sol ya da sağ kanadı temizledikten sonra iç kısma yönelip belediye binasına yakın kısımda koruyucumun özelliğine basacağım. Hem klan kalesinden çıkanlar fazla rahatsız etmemiş, etmemiş olacak hem de çoklu böyle tekli cehennemlerden bir an önce kurtulmaya çalışacağım öfkeyle beraber. İkinci zıplamam olarak bir tane zıplamamı buraya atıp burayı da öfkelendirip içeri kısımdan ordumu hızlıca çıkarmaya çalışacağım. Yani büyük olasılıkla bütün orduyu tutturmaya çalışacağım. Tutturduğu sürece bir bakalım. Saldırıyı onunla beraber anlatayım. Bu koruyucum sol kısmı temizliyor. Ya ben burada e, buradaki biraz daha maç koruyucumla beraber meleklerimi yürütmem. Yani okçuyla yürütmüyorum. Yani meleklerimi öldürmek istemiyorum. Çünkü öfkeyle beraber orduyu koruyucu melekler öldürmüyor biliyorsunuz. E, rahat şekilde içeriden çıkmasına sebebiyet veriyor. Yani eğer cadım, e, yetilerim rahat şekilde ölürse buradan çıkamayacaktır. Sağ kısmında Pekka Martı cadılarım rahat şekilde temizliyor. Uçan kışlamı da o tarafa attım. Şu an sadece farkındaysanız orta koridor mu kaldı temizlenecek. Orayı da girdiler. E, uçan kışlamdan yetiler çıkar çıkmaz hemen buz golemiyle beraber yeti atıcılarımı arkasına attım. En arkaya da okçumu attım. Okçu kraliçeyle beraber içeriye yönlendiler. Koruyucumun özelliğini bekletiyorum. Biraz hemen bastım çünkü cehennem Oraya kilitlendi, artı süper minyonlar zarar veriyor diye belediye binasına yaklaşır yaklaşmaz koruyucunun özelliğine basmam buldum. Orada kraliyet şampiyonu çıkardılar. Cehennem kuleleri ölmedi, problem. Orada buz golemi de ölmemiş. Gerçi sağdakini alacak. Çok az bir canı vardı. İyi. Güzel bir şekilde zıplamamı atıp bir tane de öfke iç kısmı atıp bu kısımdan çıkmaya çalışacağım. Ve fark ederseniz şuradan hemen ardından oraya öfkeyi atar atmaz kraliyet şampiyonumu yolladım. Yani bu, bu kısmı rahat şekilde alacaktı. Çünkü Kaya Saçar da buraya yönlenseydi orada ordu falan kalmayacaktı. Şu kısımdan çıkamayacaktı ordum. Ve bu köyü de üçleyemeyecektik. Kraliyet şampiyonu yönelttim buradaki Kaya Saçar'ı. Ve zaten e, herhangi bir cehennem falan olmadığı için de ya da hero'lar burada bu kısımda olmadığı için kraliyet şampiyonu buradan rahat şekilde çıkmış oldu. E, böylelikle iç kısımdan da ordum çıktığı için rahat şekilde köyü fullleyeceğim. Çünkü okçumun özelliği duruyor. Kenar temizlemek için okçularımı, büyücümü ve e, buradaki kalkavumu da kullanacağım. Rahat şekilde okçum ilerliyor. Özelliği duruyor. Herhangi bir savunma kalmadı. Geri kalan özelliğini kullanarak hızlı şekilde buradan çıkmasını sağlayacağım. Bir okçu kaldı. O da ona kilitlendi. Ve bu böylece bu köyde üçlemiş olduk. Kısaca anlatayım ne yaptık. Sol kısımdan sol kısmı koruyucuyla temizledik bir kısmı. Tabi tam e, sol kısma gitmeden sağ kısmı da uçan kışla pek artı arkasında cadılarla temizlemeye başladık. Şuraya kadar geldikten sonra zaten depremle belediye binasını açıp zıplamayı buraya attık. Bir öfke buraya, ikinci öfke buraya. Çünkü orada hızlı şekilde ilerlesin diye belediye binasına geldiğinde koruyucunun özelliğini basarak buralardan geçmeye çalıştık. Son kısım içeri yöneldikten sonra öfkeyi atıp sol kısımdaki savunmaları alması için kraliyet şampiyonunu bu kısımdan attık. Bu kendisine bu kısmı e, sol kısmı temizlediği için kaya saçarı da kendine yönelttiği için herhangi bir içeriye orduma zarar vermedi. Rahat şekilde ordum da içeriden çıkmasını başardı. Kalan savunmaları da okçu kraliçem özelliğiyle durarak rahat şekilde aldı. Böylelikle bu köyde üçlemiş olduk. Şimdi diğer Göktürk köyüme geçeyim. Orada yapmış olduğum klan savaşı var. Binici madenci saldırısı yaptım. altı numaraya saldırdım. Bir de onu göstereyim size. Bu köyde altı numaraya saldırdım. yetmiş altı yetmiş yendik. altı numaraya binici madenci saldırısı yaptım. Saldırıyı şöyle göstereyim. Biraz dağınık köy aslında. Toplaması zor oldu ama öncelikle cehennemler üç tanesi bir köşede olduğu için okçumu rahat şekilde yürüttüm. Çünkü bu kısımdan hiç girmedim. Cehennemlerle uğraşmak istemedim. Büyülerimi düzenli kullanmam gerekiyordu. Kaya saçarın bir tanesi burada olması benim burayı binici pardon Barbar Kral Pekka ile oraya kadar girmeme sebebiyet verdi. Rahat şekilde temizleme sebebiyet verdi. Eğer okçumu şu kısımdan herhangi bir fazla etki etmeyecek, rahat şekilde yürüteceğim için hatta e, kaleye kadar, belediye binasına kadar rahat geleceği için okçumu buradan yürütmeye başladım. Şu kısımdan da yürütebilirdim ya da kısımdan da dalabilirsiniz. Buradan da dalabilirsiniz. İki farklı yer. bir, iki. Üst kısımdan okçu yürüyüşü yapacaksınız, denemeyin fazla. Çünkü hem cehennemler tekli üç tane yan yana koymuş, bu bir problem. Hem de klan kalesinden çıkan golem filan her, herhangi bir süper minyon sizi burada tutacağı için cehennem kulesine gereksiz şekilde gitmenizi sağlayacak. Bir saldırıya geçeyim. Ona göre anlatayım size. İki tane duvar kırıcımı burada, bir tanesini burada kullandım. Bir tanesini şu kısmı kaydı rahat şekilde gitsin diye. Herhangi bir sağa sola kaymaması için süper minyonumu bu şeritten attım ki Oraya kaymasını istemiyorum. İçeri yönelsin istiyorum. İçeride yöneldi istediğim gibi. Balonumu atıyorum. Arkasından ki hava patlayıcısı çıkmasın diye bir duvarı da orada kırdım. Çünkü taktik avcı uçağıyla X yayını almak istiyorum. Okçu kraliçe de tabi gözümün önünde bir problem yapabilir. X yay ve okçu kulesi okçu kraliçeme kilitlendi. Okçu karşı rakibin okçu kraliçesi kilitlenmediği için rahatım şu an. İçeri yönlendiği zaman kilitlenecek. Bir tane e, şeyi de bir saniye şurada durduracağım. Süper minyonumu sol kısıma attım. Ya burada fark ediyorsanız öfke yerine şifa attım. Hiç burada endişe etmeyin. Yani savaşta da aniden yapacağınız hatalar olacak. Hiç burada telaş etmeyin. Savaşı oradan döndürmeye bakın. Ben burada şifa kullandım. Elim kaydı. Ardından öfke attım. Hiç bozuntuya vermeden devam ediyorum. Orada e, barbar kralım kaya saçarı tuttu. Okçuma kilitlenmiyor. Okçum da barbarı orada rahat şekilde alacaktır. Okçumun fark ediyorsanız özelliği de gitti. Ama içeriden rahat şekilde çıkmaya çalışacak. Oraya bir tane barbarım harcanmasın diye dondurmamı şey attım. Kaya saçarı attım. Çünkü barbarımın, barbar kralın onu temizlemesi lazımdı. Şu şey, madenci ve madenci ve binicimin güzergahını oraya ayarladım. Çünkü okçu kraliçem içeri zaten yöneldi. Sol kısımdan atmak daha iyi olacaktı içeri yönlendirmem için. Hemen kendisine bir şerit ayarlayıp buradan yani yol güzergahı yaptılar. Ben de ona göre hiç şeyimi değiştirmedim. Zeplinimi değiştirmedim. Çünkü klan kalesindekiler ona yönlensin diye kral şey koruyucu şampiyon klan kalendekilere benim klan Zeppelin'deki çıkan yetilere kilitlendiği için okçumun da özelliği olmadığı için rahat şekilde öldürmeden kraliyet şampiyonunu orada aldım. Üst kısımdan göstereyim. Ordumun bir kısmı burada, madencilerin çoğu duruyor zaten. Kraliyet şampiyonum kendine olan görevini yaptı. Madencilerim durduğu için yani rahatım. Kaya saçar madencilerin yönel, yönelmemesi gerekiyor. Bakalım burada okçuya bir problem yapacak hiçbir şey yok. Yani bunların hepsini okçu kraliçem alacaktır zaten. Madencilerim de zaten kaya saçarın dibine kadar yanaştığı için herhangi bir zarar veremiyor. Okçuma da buradaki havan falan toplar vurduğu için zaten e, koruyucular onu koruyor. Melekler onu koruyor. Rahat şekilde bu köyden de çıkmış oluyoruz. Hata yapsak da farkındaysan birden fazla orada e, bir okçu kraliçenin erkenden özelliğini kullanmak zorunda kaldık. İki de öfke yerine şifa attık ama bu köyün üstesinden gelmeyi başardık. Siz de bu durumda rahat olun. Yani nasıl köyü değiştireceğinizi ya da döndüreceğinize bakın. Orada kraliyet şampiyonun orada Zeppelin'imi eğer şey yapmasaydı, normal bir uçan kışla falan kullansaydım orada kraliyet şampiyonu okçumu harcayacaktı. Okçum da yürüyemeyecekti haliyle. Ha, bu köyde iki yıldızlı kalacaktım ama yetilerimin oraya kadar gitmesini istedim. Çünkü okçu kraliçem e, özelliği yok. Okçu kraliçem o faydada yetiler tank olarak, yani tank görevi görmüş oldu. E, sağ solu fazla da savunmasını alamadı. Okçu kraliçem oradan çıkarmış bulunduk. Böylelikle bu köyde üçlemiş olduk. Klan savaşları bu kadardı arkadaşlar. Bu fullediğim köyleri göstermeye çalıştım. Yeti atıcı saldırısı, Binici madenci saldırısı. Bugünlük bu kadar. Eğer sizin de istediğiniz saldırılar varsa yorumlarda belirtirseniz, videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.